Alize'den merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuzun konusu daha önceki videoda giymiş olduğum bluzun anlatımı. Aslında bluzun anlatımı demeyeyim, biz burada motifi öğreteceğiz. Sizler bu motifle isterseniz böyle klasik formda bir bluz yaparsınız. İsterseniz böyle salaş, üçgen bir bluz yaparsınız. İsterseniz de bu şekilde bir pareo kullanımı olabilir, uzun salaş hırka kullanımı olabilir. Böyle modeller yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neler yapabileceğimizi konuştuktan sonra hangi iplikle çalıştık? Alize Diva Batik ve Alize Diva ile çalıştık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Alize Diva Batik ve Alize Diva çok amaçlı, her şeyi yapabildiğimiz bir iplik. Şiş kullanımında ve tığya çok uygun. Bu ürünler tığ ile çalışıldı, motif çalışmaları. Batik çalıştık ve düz renkle kombin yaptık arkadaşlar. Ve motif biraz farklı görünümde güzel bir motif. İpliğimizin yapısına da çok yakıştı. Böyle ütüyle buluştuğunda o ipeksi parlak görünümü fark edeceksiniz zaten ördüğünüzde. Şimdi bu bluzu örebilmek için arkadaşlar biz motifi öğreteceğiz. Sizler elli sekiz tane motif ördüğünüzde böyle uzun kollu salaş bir bluz örebileceksiniz. Bu şöyle bir form, üçgen, uzun salaş bir bluz. İsterseniz bunun bir sırasını eksik yaparsınız. Burada yetmiş dört motif var arkadaşlar. Sizler bir yirmi altı motifi çıkararak, yani en alt sırayı, hani daha şöyle kısa isteyenler için kırk sekiz motifle de bunu yapabilirsiniz. Ee, yine altmış dört motif örerek de böyle uzun hırkamızı yapabilirsiniz. Nasıl kullandık şimdi biz batikleri, şöyle söyleyelim. Hırka için arkadaşlar üç yumak batik ipliğimizden kullandık. Alize Diva Batik üç yumak e, düz renk kullandık. Böyle üç üç altı yumak kullandık yani. Tabii içerisindeki e, renklerden kombinler yapabilirsiniz. Renk çeşidi zaten çok fazla. İsterseniz şöyle çalışırsınız. Nasıl arzu ederseniz kenar kontürlerini öyle yaparsınız. Bunu da yine üç üç altı yumakla ördük arkadaşlar. üç yumak batik, üç yumak düz renk, altı yumakla ördük. Siyah kullandık tabii. Burayı yine iki yumak, iki yumak, dört yumakla ördük. iki yumak batik, iki yumak da düz renkten kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tabii bir sıra eksik yaparsanız bu da iki yumak ve iki yumakla çıkar. Yani dört yumakla bu bluzu örebilirsiniz. Biraz daha kısa yaparsanız, hani çok salaş istemezseniz. Evet, giymiyorsunuz, giymiyorsunuz diyorsunuz. Hemen şu hırkayı da şöyle üzerime bir geçireyim. Üzerime olan bedenleri tabii ki giyiyorum. Ama biz biliyorsunuz mankenlere göre örgüler ördürüyoruz. Onlar da küçük oluyor malum, bana olmuyor. Ama şöyle bakın, bunlar tabii ki rahatlıkla oluyor. Şöyle göstereyim. Salaş, böyle bir hırka.
Çok da hoşuma gitti, bayıldım bu hırkaya. Evet, o zaman hemen birlikte örelim arkadaşlar. Alize Diva Batik ve Alize Diva ipliğimizi kullanıyoruz. Ee, bu üçgen formdaki giydiğim bluzu göstermek istiyorum önce. Onu çok sormuştunuz. Ee, üç yumak batik, üç yumak düz renk kullandık arkadaşlar. yetmiş dört tane motifi e, şu şekilde dizayn ettik. Tabii burada renk dağılımı önemli. Hani isterseniz böyle bir tanesinin e, ipliğini ölçerek e, bırakırsınız. E, Hepsini bitirdikten sonra eklemeyi yaparsınız. İsterseniz e, iplik geldiği gibi normal şekilde eklersiniz. Hepsi olur. Şu son sıraları şöyle göstereyim. Örmezseniz e, kırk sekiz motifle ve iki yumak batik, iki yumak düz renkle e, bu bluzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz daha uzun salaş bir bluz. E, bu böyle. Şimdi gelelim hırka yapmak isterseniz, hani böyle pareo tarzında, uzun bir hırka tarzında, normalde giyilir çünkü bu pantolonların falan üzerine. Buna altmış dört motif arkadaşlar örmeniz gerekir ve kurulumu şu şekilde. Yani eklemeleri şu şekilde yapacaksınız. Bunda da yine üç yumak batik ve üç yumak düz renk kullandık Alize Diva e, ipliğimizden. E, gelelim bluze, hani klasik formdaki bluze. E, bunda da elli sekiz e, motif kullandık arkadaşlar. Bu şekilde ekleyerek e, bunu da örebilirsiniz. Tabii yanlarını normal kapatacaksınız. Şuralar e, baş geçme bölümleri oluyor. Hemen motifimizi örmeye başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi açık renk üzerinden şöyle ilerleyelim. E, zeminimiz de koyu olunca daha rahat görün. İki buçuk numaralı e, tığ kullandık. Bu ele göre tabii e, siz hangisinde rahat ederseniz sıkıdır, gevşektir eliniz. E, batik ipliğimiz ile biz motiflerimizi örüyoruz arkadaşlar. Şimdi önce e, motifin ortalarından başlayalım. E, motifler batik iplik e, ama kenarları düz renk iplik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle orta zincirimizden başlayalım. altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle hemen orta e, bölümümüzü kapatıyoruz. Halkamızı yaptık. Şimdi gevşek gevşek arkadaşlar iki buçuk numaralı tığ ile iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektim. Eliniz sıkı ise üç numaralı tığ kullanabilirsiniz. Eliniz gevşekse iki buçuk kullanmalısınız. üç kez doladım. Ee, böyle ortaya battım. bir, ikisini çift aldım. iki. Tek üç, çift dört. Tek beş, çift altı. Şu da ara zincir olarak kabul edelim. Yedinciyi çektim. Şimdi arada bir zincir çektim. Bu işte yedinciyi çekme sebebi şu bir zincir için. İlk başladığım yer olduğu için. Şimdi üç kez doladım. Yine ortaya battım. Tek, çift, tek, çift, tek, çift, çift. Bu şekilde. Yine araya bir zincir. bir, iki, üç, dört, pardon üç, Hemen yine ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle ikisini bir de alıyorum. Ee, bu yedinci olmuş oluyor. Yine araya bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar yirmi tane e, örüyoruz. Hemen aşamama geçiyorum şimdi. yirmi tane e, trabzanımız oldu. Altılı trabzan. Arada birer zincirimiz var arkadaşlar. Bu orta göbeğimiz. Şimdi şöyle bir geri çekiyorum. Hemen burada tabii şöyle kalacağız. Ee, birleştirdik. Ortaya atlıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Şimdi bu orta bölümlere şunları çalışıyoruz. Şu bademlere. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç kez doladım. Ortaya battım. Yine aynı şekilde tek, çift, tek, çift, tek, çift. Böyle kalıyorum şimdi. Bu ikisini almıyorum arkadaşlar. Tekrar üç kere doluyorum. Yine ortaya batıyorum. Tek, çift, tek, çift, tek, çift. Bakın üç tane oldu. Şimdi bu üçünü birlikte alıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Araya yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Yine üç kez doladım. Yandaki araya atladım. Bakın. Üçlü yaptım. Üçünü birlikte aldım. yedi tane zincir çektim. Tekrar üç kere doladım tığımın başına. Araya atladım. Tek, çift, tek, çift, tek, çift. Yine bekliyorum. bir, iki, şöyle bir, iki, üç kez doladım. Yine araya atladım. Tek, çift, tek, çift, tek, çift. Yine üç kez doladım. Yine tek, çift, tek, çift, tek, çift. Bakın, hepsini birlikte şimdi aldım. Dördünü birden aldım. Çünkü bir tanesi de buradan geliyor. Anlaşıldı zannediyorum. Yine yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç kez doladım. Bu şekilde her araya çalışıyoruz arkadaşlar bu bademleri. Bu anlaşıldı zannediyorum. Evet, motifimizin şöyle başka renkten ördük. E, motifimizin e, orta bölümü bitti. Şimdi geldik kenar bölümüne. Şöyle e, kenar başlayalım. Kenar için ipliğimi alıyorum. Kenar ipliğimi. Tabii bu e, benim giydiğim bluz da siyahtı arkadaşlar. Şöyle bir karton alabilirsem karton üzerine koyayım, siyah görünsün. Böyle arkadaşlar bakın.
Bunu da görün. Sonra ortaları yapacağız sizlerle. Ee, şimdi motifimizin şöyle e, kenarını yapmak için düz renk Alize Diva ipliğimizin e, düz rengine geçtik. Şöyle bir kez şuraya bir çift alarak bunu sabitledim. Şimdi yedi zincir burada çekmiştik arkadaşlar. Ee, kenarda şimdi sekiz zincir olacak, dokuz olacak, on olacak. Hep birer tane zincir artacak e, bu e, yuvarlak için. Hemen şöyle yapalım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Araya batıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Araya batıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Böyle bir sıra dönüyorsunuz arkadaşlar. Motifimizi bir sıra ilerledik. Şöyle sona geldik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen şöyle yine ilk başladığım yere zemine battım. Şimdi burada şu zincirin üzerinde yürüyelim arkadaşlar. Şöyle kaydırarak şöyle ortaya doğru çıkıyorum, yukarı doğru. Bir kaydırma işlemi yapıyorum. Ee, yukarıya, ortaya gelmek için. Geldim. Şimdi sekiz zincir yapmıştık. Şimdi dokuz zincir yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bu zinciri hızlı çekiyor demeyin tabii. dokuz tane zincir çektim artık. Zincir yani. Böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip yine böyle ortalara batıyoruz. İsterseniz şeye de batabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hani şunun tam ortasına şöyle batmaya çalışsam ama daha zor olur. Gerek yok bence. Ortaya batmak yeterli. Şimdi böyle e, düz rengimizle ikinci sıraya gidiyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz üçüncü sıraya ve üçüncü sırayı e, on. on zincir çekerek yapıyoruz. Burada yedi çekmiştik. Burada sekiz çektik. Burada dokuz çektik. Burada on çektik. on zincir ile son sırayı tamamlıyoruz. Ee, şimdi bir tane motif arkadaşlar bitireceksiniz tam olarak. Yani şöyle bir tane sizler motifi tam yapın. Şimdi biz burada şöyle ekleme için bıraktık, eklemeyi gösterebilmek için. Ama ekleme için yapmazsanız ilk motifte şuraya kadar ilerleyeceksiniz. Başladığınız yere kadar. Bunu bir daha yapmama gerek yok zannediyorum. Böyle tek bir motifiniz bitecek. İkinci motifi bir, iki, üç, dört. Şu dört noktadan ekliyoruz arkadaşlar. Ben şöyle şurada göstereyim. Böyle dört tane eklenmiş. Ben buraya ekleyeyim. Şimdi tek motifim yok benim.
Böyle, evet. Şimdi e, en son sırada neydik? on. on dedik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şöyle. E, burada zaten bağlantı yapılmış karşılıklı. Yapılmayan şurayı bırakıyoruz. Bakın ortalarda hep buralar belli. Bunlar bıraktığımız. Şunlar bıraktığımız. Zaten bunlar bağlantı yapılan yerler. Şunlar bağlantı yapılan yerler. Şu dört tane böyle ortada kalacak. Şimdi bunu eklemiyorum. Geliyorum şuraya. Buradan ekleyeceğim. Şöyle isterseniz dediğim gibi hani araya batarak şöyle yapabilirsiniz. Geçirin. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen buradan kapatın. Burada eklemeye başladım. Şimdi yine beş tane çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı çıkarıyorum ilmekten. Böyle boşluğa batıyorum yanında. İlmeğimi şöyle geri çekip bir, iki, üç, dört, beş. Buraya batıp ikisi birlikte alıyorum. Tabii isterseniz zincirin üzerine de batabilirsiniz. O biraz daha e, hani zorlar. Biraz gevşek yapmak gerekir. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine karşıya atlıyorum. Şimdi ekleme bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, şimdi son bağlantımızı yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle şey de göstereyim. Eğer hani üzerine böyle batmak isterseniz böyle. O zaman hani oynamaz falan. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, şimdi bitiyor burada motifimiz. Şöyle şu başlangıç noktasına batıyorum. Çift alıyorum. Böyle sıkıştırıyorum. Bir de zincir çekelim. Ondan sonra ipliğimizi keselim. Ve arkada bunu yürütelim arkadaşlar. Gizleyelim. Şöyle bir zincirle bunu çekiyorum iyice. Bunu arkada yürütmelisiniz. Bunu bilirsiniz artık herhalde. Yürütüp kesersiniz. Şimdi ekleme böyle arkadaşlar. Dört noktada e, ekleme yaptık. Bakın burada da zaten görünüyor. bir, iki, üç, dört. Dörder noktadan ekleme yapıyoruz. Şimdi gelelim şu orta bölüme. Orta bölümde şöyle bir eklememiz var arkadaşlar. Bakın şöyle sekiz noktadan sekiz tane böyle e, uzun zincirimiz olacak. Bunu her noktaya e, ekleyeceğiz. Şöyle göstereyim nerelere ekleyeceğimizi. Buraya ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bunun için hemen şöyle ipliğimi alayım.
Bir orta zincir yapayım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Şimdi bunu aralara. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burası önemli. Ee, eğer sıkı çekerseniz, hani bunu böyle kastırarak ortaya toplamış olursunuz. Bunu biraz e, şey yapın arkadaşlar, ölçerek yapın. Yani şöyle tam orta mesela şurası gibi düşünün. Mesela yedi çektim. Sanki yedi değil de ben sekiz falan çekmeliyim. sekiz olur, yedi olur, dokuz olur. Yani bu ele göre değişir arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şimdi şuradan başlayayım. Şuraya tığımı geçirdim. Buraya eklememi yaptım. Ben şimdi sekiz çekeceğim. Ama çok sıkı çekerseniz siz dokuz belki on bile çekebilirsiniz. Bir tane yapınca zaten anlayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyorum. Şöyle kasmasın. Ortaya batıyorum. Şu ipi de keselim. Bizi karıştırmasın. Böyle evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz geliyorum. Şöyle şuraya. Buraya ekliyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Yine ortaya batıyorum. Şimdi ben eklememe devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi nereye ekleyeceğim? Şuraya ekleyeceğim. Sonra buraya ekleyeceğim. Sonra buraya ekleyeceğim. sekiz tane böyle benim e, zincirim olacak. Yani şu iki zincire bir diyorum, iki diyorum. O şekilde sekiz tane. Ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim, ekledim. Arkada ipliğimi gizledim. Tabii ütülenmedi bu orta. Buralar ütülendi. Ütülendiğinde bu daha da böyle gerilecek. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Ee, ördüğünüzde böyle olacak motif. Bu ütüsüz. Ama ütüyle buluştuğunda diva kalitemiz biliyorsunuz muhteşem oluyor. Böyle çok dikkatli ütüleyelim tabii. Çok fazla hani de, çok fazla bastırarak değil ama böyle yeteri kadar üzerine bastırarak buharlı ütüyle ütüleyebiliriz dikkatli bir şekilde. Evet, zannediyorum bütün bilgileri verdik. Sizlere keyifli örgüler diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.